Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir tane animasyona bakacağız. Animasyonun adı Now That You're Gone. Bir tane Helva Boss animasyonuymuş. Pardon. Stolas'ın animasyonuymuş. Ben de merak ettim. Bakayım dedim. Güzel gözüküyordu. Neyse, çok uzatmadan başlayalım. Uyarı kan olacak. Ne? Başladı.
And what will you do now you're all alone?
Oha, Stolas çok yakışıklı amına koyayım.
Who's gonna keep you warm out there in the cold?
Ayol, ben bunu profil fotoma koyacağım. Çok güzel, yakışıklı yani.
And who's gonna rescue you when you're lost at sea?
Animasyona bak ya, çok güzel bir animasyon.
And who's gonna love you if it isn't me?
What the fuck? Stella ne yapıyorsun amına koyayım?
Never known such unhappiness.
Beklemezdim Stella'dan. Neyse.
Never thought it would end like this.
Huu. <laughs> Date'e mi çıkacaksın ama ne yapıyorsun?
Oh, what will I
Ne oluyor be?
now that you're gone?
Now that you're gone.
Now that you're,
Tövbe, ne oluyor, bismillah, korkuyorum.
now that you're gone.